Muhammed Acar, Konya Ayakkabıcılar Odası Başkanı. Bizler Konya Ayakkabıcılar Odası Yönetim Kurulu olarak iki yıl önce bu fuarın yapılması için temelleri at ve bugün gelinen noktada çok başarılı bir fuar olduğunu katılımcılarla istişare ederek onaylıyoruz. Bu noktada Nobel Expo Fuarcılık Şirketi'ne, e, Yönetim Kurulu Başkanı Erhan Bey'e ve çalışan ekibe buradan Konya ayakkabı sektörü adına teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Gelinen noktada bizler bir
kez fuar değil, bundan sonra daimi olarak sıralı şekilde
fuarlar yapmaya devam edeceğiz. Ben emeği geçen tüm kurum ve kuruluşlara,
başta Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanımız Muharrem Karabacak ve ekibine, Konya Ticaret Odası'na, Konya Sanayi Odası'na, Konya Ayakkabı Sanayicileri Derneği'ne, Konya Aykent Ayakkabıcılar Sanayi Sitesi Yönetimine, Konya Ayakkabıcılar Odası Yönetim Kurulu üyelerimize şahsım ve sektörüm adına tekrar tekrar teşekkür ediyorum.